Merhaba herkese. Balkan Turu serüveninin son videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere Balkan turu için başından sonuna kadar yapmış olduğum harcamaları, maliyetleri ve başımdan geçen egzantrik olayları anlatıyor olacağım. Biliyorsunuz ki ben bu tura tek başıma çıktım. Tek başıma gezecek şekilde planladım. Çünkü ben tek başıma gezmeyi seven bir insanım. Özgürlüğüme biraz düşkün insanım. Yani gezi sırasında ruh halime göre karar değiştirmeyi, plan değiştirmeyi, ona göre hareket etmeyi seven bir insanım. Eğer siz de benim gibi tek başınıza gezmeyi seviyorsanız doğru yerdesiniz. Arkadaşlar bu Balkan turu için almış olduğum biletleri Pegasus'un Ağustos ayında yapmış olduğu indirimli bilet kampanyasından aldım. Açıkçası biraz bunalmıştım ve bir tatile ihtiyacım vardı ama buralardan da çok uzaklaşmak istemiyordum. O nedenle ilk planım Gürcistan üzerineydi. Araştırdığım zaman Gürcistan için 2 veya 3 gün fazlasıyla yetiyordu. 2-3 gün için açıkçası bu kadar bilet parası ödemek istemedim. Bana çok mantıklı gelmedi. Yani 3-5 bin lira bilet parası veriyorsam ben bir hafta ya da bir haftadan fazla tatil yapabilmeliyim diye düşündüm. O nedenle rotamı Gürcistan'dan Balkanlara doğru çevirdim. Araştırdığım zaman gidiş dönüş biletleri arasında en uygun olan Priştine biletiydi. Ben de o nedenle Priştine'ye gidiş dönüş bileti aldım. Arkadaşlar Priştine'ye standart kampanyalı biletin gidiş dönüş fiyatı 3295 lira 81 kuruş şeklindeydi. Bu geziyi planlarken aklımda araba kiralamak gibi bir düşünce hiç yoktu. Bütün geziyi toplu taşıma ve otobüs üzerine planlamıştım. Çünkü takdir edersiniz ki Priştine için bir hafta gerçekten çok gereksiz bir zamandı. Bu nedenle diğer Balkan ülkelerini de gezmeyi planladım açıkçası. Tabi bu sefer Makedonya tarafını da araştırmaya başladım. Ve Makedonya'yı araştırırken karşıma bir anda Elveda Rumeli çıktı. Gerçekten eskiden beridir Gezip görmek istediğim bir yerdi. Ve ben eğer Makedonya'ya gidiyorsam, Manastır'a uğruyorsam eğer Manastır Askeri İdaresi'ni görüp de es geçmek içimden gelmedi açıkçası. Benim kesinlikle o köyü görmem gerekiyordu. Ve ne yazık ki o köye toplu taşımayla ulaşım sağlanamıyordu. O köye ulaşabilmem için benim bir günlük araç kiralamam gerekiyordu. Hemen hızlıca Skyscanner üzerinden araba kiralarının fiyatlarına bakmaya başladım. Arkadaşlar, Manastır'da bir günlük araç kirası yaklaşık 2000 liradan fazlaya tekabül ediyordu ve bu bir gün için gerçekten çok fazlaydı. Karşılaştırma yapmak adına 8 günlük araç kiralarının fiyatlarına baktığımda gerçekten daha mantıklı olduğunu gördüm ve gönülsüzce aslında araba kiralama fikrine daha da yaklaşmaya başladım. Hemen hızlıca gezmem gereken yerlerle ilgili araştırma yapıp bir rota oluşturdum. Karşıma yaklaşık 1200 kilometre civarında bir yol çıktı. Tabi araç kullanma konusunda da kendime güvendiğim için araba kiralayarak Balkan turunu yapma fikrine tamamen alışmış oldum. Fakat bu noktada Priştine Havalimanı'ndan araba kiralarına baktığımda Üsküp Havalimanı'na göre neredeyse iki kat daha fazla olduğunu gördüm. Hal böyle olunca Priştine'ye indikten sonra Üsküp'e geçip Üsküp'ten araç kiralama fikri doğmaya başladı. Bu sefer de Priştine'den Üsküp'e otobüsle nasıl geçebilirimi araştırmaya başladım. Arkadaşlar, Priştine'den Üsküp'e giden yalnızca 1-2 tane otobüs vardı. Bunların da saatleri çok seyrekti ve gerçekten hiç işime yaramayan saatlerdi. Çünkü benim Priştine iniş saatim yaklaşık 8-9 civarıydı. En erken otobüs ise yanlış hatırlamıyorsam sabah 6, 11 veya öğleden sonra 1 gibiydi. Benim o gece Priştine'de konaklamam gerekiyordu. Veya konaklamayacaksam bile sabaha kadar onu beklemem gerekiyordu. Bunun üstüne bir de Priştine'den Üsküp'e yolculuğu eklersek yani neredeyse bir günümün ölmesi demekti. Bu nedenle bu fikir bana biraz soğuk geldi açıkçası. Bir yandan bunun dönüş de var tabii ki, çünkü benim dönüş biletimin saati sabah saatleriydi. Yani neresinden bakarsak bakalım otobüs fikri gerçekten kötü bir fikirdi aslında. Bu noktada doğal olarak biletimi Üsküp'le değiştirme fikri bana çok sıcak gelmeye başladı. Çok düşünmeden radikal bir kararla biletimi ek ücret ödeyerek Üsküp'le değiştirdim. Bu değiştirme maliyeti bana yaklaşık 2186 lira 6 kuruşa mal oldu. Yani günün sonunda benim uçak biletlerini ödemiş olduğum total maliyet 5481 lira 87 kuruş şeklinde oldu. İşin araç kiralama boyutundaysa çok farklı sıkıntılar vardı. Çünkü araç kiralarken düşünmeniz gereken birçok şey vardı aslında. Bunlardan birisi firmadan firmaya farklılık gösteren 300 ile 500 euro arasında kartınızdan bloke edilen depozito ücretleri. Bir diğer konuda tam kapsamlı sigorta, başınıza herhangi kötü bir olay gelmesi durumunda cebinizden ekstra para çıkmaması için ve haklarınızı koruyabilmeniz için gerekli olan sigorta aslında bu. Ve tabii ki de en önemlisi, ülke değiştirmeyi planlıyorsanız ki benim rotamda olduğu gibi sınır geçiş ücretleri. Bazı firmalar sınır geçişlerine kesinlikle izin vermiyorken bazı firmalarsa sınır başına 35-45 euro civarında ücret alarak size bu hakkı tanıyorlardı. Tüm bunları hesaba kattığınızda ortaya gerçekten azımsanmayacak bir miktar çıkıyor açıkçası. Yani Skyscanner üzerinden hesaplama yaptığım zaman araç kirası, tam kapsamlı sigorta ve 3 ayrı ülke için sınır geçiş ücreti hesaplandığında 8 gün için aşağı yukarı 250 euro civarlarında bir bedel çıkıyordu. Ve tabii ki de bunun yanında 300 ile 500 euro arasında değişen depozito blokeyi de unutmayalım. Hal böyle olunca ben de fikir edinmek adına Makedonya'da yaşayan arkadaşıma ulaştım ve kendisinden birkaç bilgi aldım. Ve kendisi çok sağ olsun havaalanından araç kiralamaya gerek kalmadan, depozito ödemeye gerek kalmadan bana yakınlarından, tanıdıklarından araba bulabileceğini söyledi. Ben de o sebeple Skyscanner üzerinden herhangi bir firmadan araç kiralama işlemi yapmadım. Tabii ki de birçok kişinin Makedonya'da tanıdığı yok. Yani daha kolay bir yöntemi yok mu bu işin diye soracak olursanız tabii ki de var. Genel olarak aslında ineceğiniz havalimanının internet sitesine girdiğiniz zaman orada araç kiralama firmalarının WhatsApp iletişim numaralarını bulabilirsiniz. WhatsApp numaraları üzerinden kendileriyle iletişime geçtiğinizde aslında elden nakit ödemek istediğinizi dile getirdiğinizde bazı firmalar size bu konuda yardımcı oluyorlar. Elden ödeme yaptığınız takdirde de depozito ödemek zorunda kalmıyorsunuz. Ben tabii ki de arkadaşımı aramadan önce birkaç firma ile WhatsApp üzerinden görüşmüştüm. Bunlardan birisi de Üsküper firmasıydı ve Türkçe biliyorlar tabii ki Üsküp olduğu için ve gerçekten size olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyorlar WhatsApp üzerinden. Onlardan da zaten aşağı yukarı benzer fiyatları almıştım. Ama aynı şeyi Priştine için söyleyemeyeceğim çünkü Priştine'den bir firmayla WhatsApp üzerinden iletişime geçtiğimde gerçekten çok kötü bir muameleye maruz kaldım. Yani Türkiye'den geliyorum dediğim an bana gerçekten zorbalıkla davrandı ve aracı vermemek için diretti. Kesinlikle bende böyle bir araç yok. Ben sana bu aracı veremem. Ben sana şu tarihlerde veremem. Ben sana şu parayı veremem şeklinde birçok saçmalıklarla karşılaştım. O nedenle bence Priştine'de bu tarz konularla ilgili çok fazla vakit harcamayın. Önceki videolarda bahsettiğim gibi Üsküp'e varır varmaz arkadaşım beni karşıladı. Beni Üsküp'ten kendi yaşamış olduğu şehre Gostivar'a götürdü ve yolculuk yaklaşık 2 saat sürdü. Yani videonun başında da bahsetmiş olduğum o başıma gelen egzantrik olaylardan bir tanesi de aslında bu. Çünkü ben oraya varmadan önce saat saat aslında planlamamı yapmıştım. Şu saatte arabayı alırsam şuraya giderim, şu saatte alırsam şöyle yaparım, şuraya varırsam bunu yaparım şeklinde aslında saat saat planlarımı yapmıştım. Çünkü Gostivar kentinin Üsküp'ten bu kadar uzak olduğunu bilmiyorum açıkçası. En nihayetinde Gostivar'a vardıktan sonra arkadaşım bana kullanacağım arabayı teslim etti. Araç bir akrabasının arabasıydı, yani bir şahıstan kiralıyordum arabayı. Bu noktada söylemek isteyeceğim şey şu aslında: bir firmadan araç kiraladığım zaman başıma herhangi bir olumsuz olay geldiğinde aslında firmanın beni dinlemeyeceği, beni anlamayacağı veyahut herhangi bir konuda beni asla savunmayacağı ve ekstra ücretlere beni maruz bırakabileceği şeklindeki korkularımdan dolayı arkadaşımdan araç kiralamak bana daha güvenli geldi. Ama buradaki dezavantaj tabii ki de şöyle oldu. Aracım benim gerçekten çok eski bir araçtı. 2005 model bir araçtı. Bir firmadan kiraladığınızda size verecekleri araç kesinlikle son model ve daha güvenilir bir araç oluyor. Ama bana teslim ettikleri araçta da açıkçası ekstra olumsuz bir şey yaşamadım. Eski olması dışında herhangi bir problemi yoktu. Benim için gayet yeterli bir araçtı. Araç kiralama konusunda düşünmeniz gereken ne varsa her şey dahil ben bu aracı 250 euro karşılığında kiralamış oldum. Ve tabii ki o tarihlerdeki kuruyla yaklaşık 7250 lira civarlarına tekabül ediyordu. Ve yaklaşık 1200 kilometrelik yol için Benim bu araca koymuş olduğum yakıt 85 euro civarındaydı. Ve yine tabii ki o tarihteki kuruyla yaklaşık 2465 lira civarına tekabül ediyordu. Ve tabii ki burada da evdeki hesap çarşıya uymadı. Çünkü ben oraya gitmeden önce normal standart şartlara göre aracın yakıtını hesaplamışken 50-60 euro gibi bir fiyat çıkartmıştım kafamda. Ama arkadaşlar bildiğiniz üzere Balkanlar neredeyse tamamı dağlık bölge ve sürekli rampa çıkıyorsunuz. Yollar da gerçekten kötü olunca ister istemez aracı yoruyorsunuz. Yorunca da araç birazcık fazla yakıyor. Ve tabii ki de bir önceki videoda bahsetmiş olduğum Gostivar'dan Üsküp'e giderken ki harcamış olduğum mecburi 50 euroyu da hesaba katmıyorum. Bu parayı aslında diğer fuzuli harcamaların arasında anlatıyor olacağım. Çünkü takdir edersiniz ki bu benim için biraz sürpriz bir harcamaydı. Bunu da o nedenle diğer harcamaların arasına eklemiş oldum. Bir önceki videoda sizlere aslında havaalanından araç kiralamanın çok daha mantıklı olduğundan bahsetmiştim. Çünkü ben aracımı Üsküp'ten almış olsaydım Gostivar'a kadar değil de Üsküp'e kadar aracımı götürmek zorunda kalacaktım. Ve bu benim yolculuğum muhtemelen 6 değil 7 saat sürecekti. Ve bu da muhtemelen yakıta ek bir masraf olarak yansıyacaktı. Tabii bu biraz ince hesap gerektiren bir durum. Özellikle bu konu için konuşmak gerekirse. Tabii ki de bu noktada bu masraf 50 euro kadar tutar mıydı tutmaz mıydı? Dediğim gibi ince hesap isteyen bir iş. O nedenle ben bu ince hesaplara girmiyorum. Tabii bu harcamayı yapmam gerekiyordu. Benim için sürpriz bir olaydı. Yani siz de bir geziye çıktığınızda başınıza bu tarz sürpriz olayların gelebileceğini öngörerek, düşünerek yanınızda ekstra para götürmeyi ihmal etmeyin. Tabii bir diğer konu da aracı şahıstan kiraladığım için noterden aracı kullanabilir ve sınır geçişleri yapabilir şeklinde bir belge aldık. Daha önceki videolarda bahsettiğim üzere Ohrid'den Arnavutluğa geçerken sınırda ufacık bir problem yaşadım. Yani gümrükteki kadın gerçekten işini yapmak amacıyla mı soruyordu yoksa acaba bir rüşvet gibi bir beklentisi mi vardı bilemiyorum ama özellikle beni biraz zorladığını hissettim. En nihayetinde istediğini alamayınca mecbur beni geçirmek zorunda kaldı. Onun haricinde Karadağ'a giriş çıkış yaparken ve yine Karadağ'dan dönüp Arnavutluğa giriş yaparken herhangi bir problem yaşamadım. Yani o ilk Arnavutluğa girişteki kadının dışında hiç kimse o noter belgesiyle ilgilenmediler bile. Buradaki en önemli nokta aslında sizin kullanmış olduğunuz aracın sınır geçiş hakkı var mı? Yani Green Pass belgesi var mı? Buna bakıyorlar daha çok ve sizin pasaportunuza bakıyorlar. Yani bu evraklar tam olduktan sonra bence siz de bir sıkıntı yaşamazsınız. Tüm bunların haricinde Makedonya, Arnavutluk ve Karadağ'da yapmış olduğum yeme içme, otopark, eğlence veyahut da hediyelik eşya gibi harcamaların tamamı 265 euro tuttu. Tabii bu 265 euroluk ücretin içerisine daha önceki videoda bahsetmiş olduğum Gostivar'dan Üsküp'e giderken ki harcamış olduğum mecburi 50 euronun da içinde dahil olduğunu unutmayalım. Ben tura çıkarken yanıma 1000 euro nakit aldım açıkçası ve dönerken cebimde 400 euro para kalmıştı. Bunun 250 eurosu zaten araç kirasıydı, 85 eurosu da yakıtıydı. Kalan 265 euroyu da açıkçası yeme içme ve diğer ıvır zıvırlar şeklinde harcamış oldum. Konaklama rezervasyonlarının tamamını Airbnb üzerinden kredi kartımla ödeme yaparak oluşturdum. Yani sırasıyla Üsküp, Manastır, Ohrid, Tiran, Kotor, Budva ve Podgorica'daki konaklamaların tamamı 5717 lira 42 kuruş şeklinde tuttu. Tabii önceki videolarımdan hatırlarsanız Tiran'da yaşamış olduğum o rezaletten sonra para iadesi istemiştim. İstanbul'a döndükten sonra açıkçası birkaç hafta para iadesi yapmadılar. Ben de Airbnb üzerinden şikayet talebi oluşturdum. Airbnb ekibi kendileriyle iletişime geçeceğini söylediler. Daha sonrasında iletişime geçtiklerini ama para iadesini reddettiğini söylediler. Ben de tabii ki ev sahibiyle yapmış olduğum mesajlaşmanın ekran görüntüsünü Airbnb ekibine gönderdim. Kendilerine bunu ev sahibinin en başta kabul ettiğini anlatmaya çalıştım. Ve aradan çok zaman geçmeden Airbnb ekibi bana 628 lira şeklinde iade yapıldığını söylediler. Ve günün sonunda iadeyi de hesaba kattığımız zaman konaklama için yapmış olduğum total harcama 5089 lira 42 kuruş şeklinde oldu. Yani genel olarak videonun başından şu zamana kadar anlatmış olduğum bütün kalemleri hesaba kattığımızda 8 günlük Balkan turu için yapmış olduğum harcama 27.971 lira 29 kuruş şeklinde oldu. Tabii ki de bu azımsanacak bir maliyet değil ama bu turu tek başıma yapıyor olmayı hesaba kattığımız zaman ve ayrıyetten vizesiz bir yere gittiğinizi ve 8 günlük bir tatil yaptığınızı hesaba kattığınızda aslında makul denilebilecek seviyede. Eğer yanımda ikinci ve üçüncü bir arkadaş olsaydı özellikle konaklama, araç kirası ve yakıt konusunda çok daha düşük maliyetlere bu turu tamamlayabilirdik. Tabii ki de bu her kişinin kendi tercihi. Ben en başta söylediğim gibi tek başıma gezmeyi seviyorum. Bu konforu seviyorum. O nedenle bu konfora sahip olmak istiyorsam da bu maliyeti gözden çıkarmam gerekiyordu. Genel olarak böyleydi. Eğer siz de kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki turda hep beraber tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.